Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arzu Hanım gasp edilen aracın sahibi. Birkaç saat önce ihbarda bulunmuş.
Geçmiş olsun. Ee, olay nerede oldu Arzu Hanım?
Evimin önünde, Fenerbahçe'de.
Müdürüm, kamera kaydı bulduk.
Oynat şunu bakayım. Kim bu adam? Kimliğini belirledik mi?
Sinem araştırıyor müdürüm.
Adam size bir şeyler söylemiş galiba.
Özür diledi. Üst üste birkaç kez özür diledi.
Elinde silah vardı demiştiniz.
Evet. Bana da garip geldi ama çok nazik birine benziyordu. Defalarca da özür diledi. Kızım için yapmak zorundayım falan dedi. Kötü birine de benzemiyordu.
İlginçmiş. Özür dileyen suçlu çok karşımıza çıkmaz.
Şimdiye kadar arayıp fidye de istemedi sizden. Başka bir derdi olabilir. Teşekkür ederim Arzu Hanım. Gidebilirsiniz.
Aracınızla ilgili bir gelişme olursa biz sizi ararız.
Tamam. Peki kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Müdürüm. Şüpheli şahsın kimliğini belirledik. Adı Gaffar Yıldırım. Bu da sabıka dosyası.
Cinayetten on beş sene. Ne iş yapıyor bu adam?
İnşaat tadilat işleri yapıyor müdürüm. Bir de kızı var.
Ev adresini hemen dışarıdaki ekibe yollayın.
Baş.
Çabuk.